Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Miray'ın tamı tamına vermiş olduğu beş kaşıklık hediyeyi hazırlıyoruz. Bu hediye benim için bayağı bir büyük hediye. O yüzden hemen hazırlamaya geçelim. Şimdi şöyle güzelce bir karıştırıyoruz. Şöyle daldırdık. bir, iki, üç, dört, şöyle yapalım. beş. Şöyle beş kaşıklık hediyemizi doldurduk. Kutumuz da bitti zaten. Şimdi başlıyoruz hemen. Bakıyoruz. Yeşil mi bu? Sarı herhalde. Yok, yeşilmiş. Yeşillerden topluyoruz hemen. Evet, dört tane yeşilimiz geldi. Bakalım, yeşil marker kalemmiş. Yani dört tane marker kalem. Şuradan şöyle bir, şöyle üç tane. Bir de şunu aldık mı böyle. Koyuyorum buraya. Şuradaki kalan mavileri topluyorum. Şöyle. Bir sürü gelmiş. Topa topa bitmiyor. <laughs> Ha, gitti. Şöyle tam tamına sekiz tane bileklik gelmiş ama o kadar bilekliğimiz yok. Neyse, ayarlarım. Şuradan bilekliklerden bütün bileklikleri alalım. Yere bir toka düştü. Hemen onu alıp geliyorum. Evet, o tokayı da alıp koydum yerine. Şimdi hemen bakıyoruz. Şuradan pembelerden alalım bakalım. Bu kadar mı? Ha, bu kadarmış. Yok değilmiş. Bir tane daha. Heh. Tamam tamam, dört tane sihirli fosforlu kalemimiz var. Şöyle göstereyim. Dört tane şuradan hemen alıyorum. Evet, aldım böyle. Şimdi buradan turuncuları topluyorum.
Evet. Şurada son bir tane. Evet. Tamı tamına bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane mini fırça gelmiş ama o kadar fırçamız yok maalesef ki. En son başka şeyler ekleyeceğim maalesef ki o kadar şeyim yok. Fırçam. Buradan hemen sarıları alıyoruz. Şöyle iki tane sarı. Yani anahtarlık iki tane. Buradan iki tane anahtarlığımızı alalım. Bir şunu, bir de bunu. Şöyle anahtarlıklarımızı da aldık. Buraya koyalım. Şöyle. Şöyle üç tane mavimizi aldık. Kıskaçlı toka çıktı. Şunu biraz getireyim. Kıskaçlı toka şöyle. Üç tane kıskaçlı toka alacağız. Bir de bunu alalım böyle. Şuraya koydum. Şöyle. Evet, şimdi bakıyoruz hemen. Sarılardan devam. Evet, şöyle üç tane sarı geldi. Yani toka. üç tane toka alıyoruz hemen. Şöyle üç tane toka aldık böyle. Bakıyoruz şuradan pembelere. Pembede sünger puf var. İki tane sünger puf alıyoruz hemen. Şöyle iki tane sünger puf aldık. Bunlar yer doldu da. Şöyle bir tane mor geldi. Sticker. Bir tane sticker alıyoruz. Şöyle Kuromi. Bunu da ekledim. Ee, M'ye bakalım hemen. M'de büyük, orta, küçük fosforlu kalem varmış. Hemen bir tane alıyorum. Pardon. Elim süngerlere gitti de. Açabilirsem. Hemen alıp geliyorum. Evet arkadaşlar, şöyle bir tane oje gibi olan fosforlu kalemimizden ekliyorum. Şuraya koyalım. Şimdi ne gelmiş, ne ne var? Mini ıslak mendil. Şöyle bir tane mini ıslak mendilimizden aldık. Şuraya koyalım.
K. K'de ne varmış? Silgi. Silgi ekliyoruz hemen. Silgi olarak bunu ekleyeceğim. Çok güzel çünkü ise. Şöyle. Çok süslü. <laughs> Şuraya koydum. A'da ne varmış? Mini figür. Sonunda birisine de mini figür geldi. Evet, ben böyle çok tatlış bir mini figür ekliyorum. Şöyle koydum buraya. Çok tatlış yiyeceğim. Şimdi şöyle çekelim birazcık. Ve son sürpriz büyük hediyemiz. Şöyle göstereyim. Hemen hazır mıyız? Hop. Bakın. Ay, bunlar da gelmişler. Böyle. Evet, şimdi siparişimiz bu kadardı. Ben bütün bu hepsini paketleyip geliyorum. Ama son olarak da hediyelerimizi en son koyacağız. Hemen. Evet arkadaşlar, şöyle hemen paketliyoruz. Şunu da alalım. Böyle tokalarımızı da. Mini fırçalarımızdan şimdi ekleme yapacağız dört tane daha. Ama mini fırça değil, başka bir şey çünkü mini fırçamız yok. Şöyle son olarak da bunu ekledik. Şunu şu mini fırçamızdan birine. Şimdi e, hediye olarak şunlardan ekliyoruz dört tane. Yoksa biliyorsunuz ki mini fırçamızdan yoktu. Aa, buraya şeker kaçmış. E. Şöyle alalım. dört tane. iki üç. Şöyle de dört tane, evet ekledik. Şimdi ise bir tane bir şey daha ekleyecektik herhalde. Tam hatırlamıyorum. Neyse, biz yine de hediyemizi ekleyelim. Hediyemiz de e, şu olsun. Bu olsun. Bir de buradan çok sevimli bir şey ekleyelim. Şunu ekleyelim. Bir tane de bunu böyle biliyorsunuzdur. Şöyle. Hediye olarak da bunu ekledik. Burayı kapatıyoruz. Son olarak şunu sıktık mı?
Bitti. Şimdi diğerlerini paketleyeceğim. Şey koymayı unutmuşum. Hemen onu da koyayım şöyle. Sticker'ımızı şu kenara sokabilirsem. Evet, girdi. Bir de el yazımla teşekkür kartını yazıp geliyorum hemen. Evet arkadaşlar, şöyle bir not yazdım hemen. Çok sığmadı ama böyle çok şirin bir not yazdım. Bunu da buraya ekliyoruz. Şimdi diğerlerini sipariş, yani diğerlerini paketleyelim. Aa, yapıştı. Tamam. Bu burada dursun. Şimdi kaldı bu ikisi. Hemen bunu da paketliyoruz. Şöyle. Aa, buralar yapışmış. Neyse bir şey olmaz. Şöyle bunları da paketliyoruz. Hemen şunları da koyduk mu? Şöyle. Buraya da ufak bir hediye atalım şuradan. Evet arkadaşlar, bunlardan hiç eklemiyordum. Şimdi ekleyeceğim. İki tane de böyle deniz kabuğu kendim topladım. Bundan da ekledik. Ve hazırlar. Görüşürüz.